Image Texture özelliğine bakarsak, resim doku özelliğine bakarsak arka planın yatay yukarıdan başlayan, aşağıya doğru inersek yatay aşağıda olan, dikey solda olan şeklinde aşağıya doğru birçok seçenek var. Buradan herhangi bir tanesini tıkladığımız zaman arka plandaki resimde değişme olmakta. Şimdi buradan hepsi ön izlemede doğru gözükmüyor. Ben başka bir tane alacağım. Örneğin gördüğünüz gibi buradaki sembol burada tekrarlandı ve aşağıya doğru devam etti. Buradan başka bir sembol seçelim. Bu devam etti. Çeşitli sitelerde gördüğünüz efektleri siz de buradan seçerek yapabilirsiniz. Dokulara gelirsek, dokularda da tekstürelerde de arka planın üzerinde bu şekilde dokular oluşmakta. Bunlar da çeşitli tasarımlarda kullanılabilir. Bakarsak noktalı var, seçenekler var. Çok değişik seçenekler var. Buradaki gibi farklı. Bunları kendiniz yapmaya kalkıştığınız zaman bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Bunları sistem ya da Artisteer programı bizim için hazırladı. Örneğin yine güzel bir arka plan var. Arka plan dokusu var. Aşağıya doğru inelim. Burada aşağı yukarı her site için kullanılabilecek dokular ve arka planlar mevcut. Çiçek seçelim buradan. Gördüğünüz gibi çiçekler geldi. İşte bu şekilde arka plan ve dokuları kullanabilirsiniz. Biz şimdi kendi sitemize dönelim. Kendi sitemizde modern bir şeyler kullanalım. Burada yine gördüğünüz gibi renkli arka planlar kullanabiliyorsunuz. Bakalım buradan modern sayılabilecek bir gökyüzü kullanalım biz. Gökyüzünü şu an için alalım. Evet, Image Texture özelliği de burada background'da bu şekilde. Şimdi filtreleme yaptığınız zaman yeni olanlar, basit olanlar şeklinde seçenekler var. Renkli olanlar şeklinde. Örneğin renkliyi seçtiğiniz zaman sadece renklileri görüyorsunuz. Uzun bir liste vardır. Çiçekleri seçiyorsunuz. Buradan farklı farklı şekilde filtreleme yapabiliyorsunuz. All dediğiniz zaman da hepsi seçiliyor. Bunun dışında dokuyu kendiniz dosyadan yükleyebiliyorsunuz. Ya da Texture Options dediğiniz zaman buradan Blend modunu, Transparency örneğin buradan değiştirirsek transparan olma oranını değiştirebiliyorsunuz. Rengin ağırlığı mesela şu anda bizde %15'miş. Arttıralım bunu. %100'e çıktı. Burada da arka plan renginin buradaki ağırlığı var. Sıfıra aldığımız zaman da arka plan rengini iptal etmiş oluyoruz. Tekrardan 15'e alıyorum. Yine burada Color Saturation değeri var. Onu da yüzde. Kontrast var. Smart Invert var. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz.
Yine invert'te de renkler arasında bir karışım oluyor. Options var, fill var, horizontally, vertically, no repeat şeklinde devam ediyor. Top left'ten başlıyor. Top right, left center şeklinde seçenekler var. Fill diyelim tekrardan. Fill dediğim zaman bütün alanı alacaktır. Flip deyip vertical, horizontal şeklinde değiştirebilirsiniz. Horizontal yapalım. Bir de none alalım bakalım. Bu şekilde de rotate yapabilirsiniz. Bu şekilde texture optionlarıyla oynayabilirsiniz. Gradient'de de yine burada değerleri değiştirebilirsiniz. OK diyorum ben ve image or texture'ı tamamlıyoruz.